Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Oğlak Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili Oğlaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşım, Ekim ayında seni neler bekliyor ona bakacağız. Evet, Oğlak Burcu. Haydi bakalım, beğenen, abone olan bütün arkadaşlarımızın niyetine kartlarımızı çekiyorum. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, haydi bakalım sevgili Oğlaklar. Genel enerjiniz bize ne verecek arkadaşlarım? Bu arada kanalın dolar işareti olan yer süper teşekkür butonu arkadaşlarım. Oradan gelen bağışları sokak hayvanlarına yaptığım, kendi çapımda yaptığım yardımların içine ekliyorum. Hangi niyetle destekte bulunuyorsanız niyetleriniz gerçek olsun diyorum. Ve bu sefer genel enerji kartı, klasik tarot kartımız nazar boncuğu destemiz arkadaşlar. Evet sevgili Oğlak Burcu, kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım. Kişisel danışmanlık almak isterseniz açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca belli bir süre sonra açıklayacağım tarihini şu an tam net belirlemedik. Kişisel danışmanlıklara bir süre ara vereceğiz. Danışmanlıklara ara vereceğiz. Buradan bakımlar devam edecek. O vakte kadar bize ulaşmak isteyenler açıklamalardaki linkten ulaşabilir. Evet arkadaşım, genel enerjine baktığımda biraz iyimser ol diyor. Biraz iyimser ol, öfkene hakim ol ya da yıkıcı olma, yapıcı ol dedi. Bu enerjin bu hafta birazcık yüksek olabilir. Biraz kırıcı olabilirsin, buna dikkat etmelisin diyor. Sana heyecan verecek bir haber alacaksın. Bu haber açıkçası tutkularını alevlendirecek. Yani böyle bir bağlantı kurma isteği hissettiğin an o bağlantı da gerçekleşebilir. İçsel olarak da bunu hissedeceksin diyor. Geçmişteki seçimlerin sayesinde ya da geçmişte yaptığın eylemler sayesinde önümüzdeki süreçte sana gelecek olan bir bolluk enerjisi olacak dedi. Ve bundan sonra diyor ne yapacaksan ona karar ver. Sabırla yavaş yavaş ilerleyeceksin ve güzel adımlar atacaksın. Çünkü çalışkan bir insansın. Zamanında yapmış olduğun tohumların, ekmiş olduğun tohumların karşılığını alacaksın. Ve çalışmalarının karşılığını alacaksın olarak veriyor. Ve sevgili Oğlak Burcu'm, bazı konularda lütfen ayrıntılara dikkat et. Bir imza atarken, bir evrak imzalarken, bir sözleşme yaparken dikkat et. Bu ara imza işlerin yoğun olabilir, çok olabilir ve burada bir kurnazlık olabilir. Dikkatle yap diyor. Araştırarak yap ve işlerin varsa da incele, Planlı programlı bir şekilde ayrıntılara dikkat ederek işlerine koyul dedi. Aslında burada etrafında da seni gözeten, yaptığın her işi takip eden birisi var. Bu olumlu manada seni gözeten bir insan diyor arkadaşım. Ve devam ettiğimde baş rahibeyle içsel, ruhsal olarak ne istiyorsun? Bunu bir değerlendir dedi. Çünkü istediğini dedim ya, hissettiğini yaşayacağın bir zaman, istediğini de elde edeceğin bir zaman ve seni yaradana şükür enerjisi içerisinde olacaksın. Çünkü gerçekten istediklerinin önüne serildiğini, bazen hiçbir şey yapmadan da önüne fırsatlar gelir. İşte o hiçbir şey yapmadan o fırsatların geldiğini göreceksin diyor sevgili oğlaklar. Peki klasik tarot bize ne veriyor bakalım arkadaşlar. Kılıç üçlüsü, değnek ikilisi, kupa prensi, değnek onlusu, değnek yedilisi, kılıç kraliçesi ve adalet. Bu kısımda enerjisi tutan Oğlak Burcu'm üçüncü kişi var burada bak. Kolektifte bir kısmının ilişkisinde üçüncü kişi olabilir. Bu üçüncü eştir, üçüncü sevgilidir bilemiyorum. Belki karışan bir annedir, teyzedir, haladır, arkadaştır, dosttur bilemiyorum ama ilişkinize müdahil olmuş üçüncü bir kişi var. Herkes kendine uyduğu şekilde alsın. Şimdi burada bu kişiden kaynaklı tartışmalar yaşanmış. Ve bu kişiden, üçüncü kişiden kaynaklı, yani o kişinin adı üzerinden bir takım tartışmalar yaşanmış ve sırtına da bir takım yükler, duygusal yükler alınmış. Burada kılıcını çekmişsin. Hesaplaşmak adına ya da hesap soracağım adına. Burada diyor ki senin bir şey yapmana gerek kalmayacak. İlahi adalet zaten gereken hesabı soracak dedi. Çünkü burada üçüncü kişiden gelen bir haksızlık var. Ve bu haksızlığa istinaden de sen hakkın olan adaleti alacaksın diyor arkadaşım. Devam ediyorum. Tılsım ası, kılıç prensi, değnek şövalyesi, aşıklar, güç, kılıç beşlisi ve asılan adam. Şimdi aşıklar kartı sanırım 4-5 bakımdır çıkmıyor. Burçlardan bahsediyorum. Bu Ekim ayı burçlarından. Merkezde verdi Oğlak Burcu'm. Aşk, evet aşk var ama giden birinden gelen bir aşk. Gitmiş ama gözü arkada kalmış birisi. Aklı arkada kalmış birisi. Bu kişiyle alakalı birçok hesabın, kitabın, planın, programın ya da hayalin askıya alınmış. Kişinin gitmesiyle askıya alınmış. Evet, kişinin gelişi olacak. Gelişi de seni mutlu edecek. Ama zaten burada diyor ki bu kişi giderken gözü arkada kalmış. Bu mecburi bir ayrılık da olmuş olabilir. Ancak Zaten hiç ayrılmamış bir elden bahsediyor arkadaşlarım. Bu aşıklar için hiç ayrılmamış bir karakter. Ayrı düşmüş olabilirsiniz. Manen ya da kalben ya da ruhen eller birlikte dedi. Sanki hiç ayrılmamışsınız gibi, sanki bu ayrılığı hiç yaşamamışsınız gibi de tekrar bir gelişi olacak diyor. Bu gelişi de senin en çok istediğin şey şu anda. Çünkü kişiden bir irtibat yoksa haber bekliyor olabilirsin, adım bekliyor olabilirsin. Beklediğin gelişme gerçekleşecek olarak veriyor arkadaşım. Evet, haydi bakalım sevgili oğlaklar. Kılıç sekizlisi, tılsım kralı, kılıç yedilisi, kader çarkı, yıkılan kule, kupa kralı ve kupa dokuzlusu. Evet, bu kısımda enerjisi tutan sevgili Oğlak Burcu'm. Bir yıkım ama bu yıkım bir tartışmayla gelmiş. Kendini savunamamışsın, hakkını savunamamışsın. Kendin haklıyken haklılığını ispat edememişsin. Bundan kaynaklı da yıkılmış ama yıkılmasına rağmen içte de hala var olan bir üzüntü ve öfke var. Yani kendini savunamamaktan kaynaklı gelen bir öfke diyor. Ama diyor ki burada duruşunu bozma. Duruşunu bozma. Sessiz kal, beklemede kal, duruşunu bozma. Çünkü karşı taraftan muhakkak bir eylem gelecek. Şu an için bir eylem görmedim ama diyor ki muhakkak bir eylem gelecek. Çünkü kadersel bir bağ var dedi. Yani kopamayan bir takım bağlar var ve karşı taraftan eylem gelecek olarak veriyor. Ve aynı zamanda sevgili oğlaklar burada maddi anlamda bir mal sahibi olmayı gösteriyor. Bir şey almak, ev almak, araba almak, bilemiyorum maliyeti yüksek bir şey almak, almak istediğin, çok istediğin bir şeye sahip olacaksın dedi. Ve bu da seni enerji olarak da toparlayacak olarak veriyor arkadaşım. Peki oğlaklar, iş, meslek, kariyer kartım sizin için ne verecek bakalım. Evet, haydi bakalım Oğlak Burcu'm. Keşiş, toprak ası, toprak üçlüsü. Şimdi Oğlak Burcu'm öncelikle bir araştırma yap diyor. Bir keşfet, bir araştırma yap. Hani sabit bir şekilde oturduğun bir yerde bir şey bekliyorsan oturduğun yerde gelmez. Burada diyor ki bir peşine düşmen lazım. Var olan bir iş varsa takip halinde olman lazım. Kendi kendine yol açacaksın. Kendi kendine o yolu kazanacaksın diyor. Ve zaten burada Gelecek vadeden bir girişim gerçekleştireceksin. Bir kontrat, bir imza, bir sözleşme durumu söz konusu olabilir. Ve bu aslında üst kademede bir işin onaylanması da olabilir diyor. Çünkü kaliteli bir ortama, kaliteli bir takıma dahil olacaksın ve burada iş, meslek, kariyer için arkadaşlar hayal edilen bir işin başlangıcı olacak olarak veriyor. Peki süreç böyle devam eder iken sevgili Oğlak Burcu'm, ben ne yapmalıyım diye soralım bakalım. Yin Yang dansları, verimli kabul ve egonun hilesi. Evet arkadaşlar, bu döngüde, bu ay özellikle kendini koruman, ilk koruman gereken şey kendi içsel egon. Bunu bir yok et diyor. Ve içinde bulunduğun durumu lütfen kabul et. Evet, şu an bir huzursuzluk mu var? Okey, var yani ama geçecek. Bu şekilde bakman lazım dedi. Ve burada kalbinde bir ikilik varsa bunu netleştirmen lazım. Bir yol belirlemen lazım. Ve belirlediğin yolda ilerlersen merak etme, hayat dengene ulaşacaksın diyor arkadaşım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.